Merhaba arkadaşlar. Defne'ye hediye aldık. Şimdi sürpriz yapacağız ona. Açma gözünü, tamam mı anneciğim? Hadi babası ver bakalım, nerede hediyesi?
Açma, açma bekle. Açma bekle.
Hadi aç bakalım. <laughs> Nereden bildin oraya koyduğumuzu? Aç bakalım neymiş acaba? Yavaş yavaş.
Yavaş, yavaş, yavaş. Ama güzel güzel.
Ay ne var acaba içinde Defne? Aa! İstediğim bir şeydi bu galiba. Bize de göster. Kameraya göster ne olduğunu. Şöyle mi acaba tutuyoruz? Şöyle. Baba sana top atan bir tabanca almış Defne.
E şimdi açıyorum onu.
Hadi aç da deneyelim. Dur baban yardım etsin. Babası yardım eder misin açmasına? Nasıl açacağız acaba? Dur ben şunları şuradan alayım.
Ya yaptım bir tane. Yaptım.
Aç babası. Aa, Defne çok güzel. Hadi dene bir tane. Nasıl aç atılıyor? Babası şuradan yapılıyor sanki Defne. Şuradan.
Tamam.
Baban göstersin mi sana?
Bakayım bir tane. Evet.
Babası gösterir misin bize? Öyle değil mi?
Öyle değil.
Nasıldı? Şu üstüyle alakalı sanki babası. Şura şura.
Şuraya ya da oraya değil zaten.
Hmm.
Hadi Defne bir de sen dene anneciğim.
Oradan değil. Ben gördüm nasıl olduğunu. Göstereyim mi?
Dur baba göstersin o zaman.
Bunu, bunu, burasını böyle tutuyoruz elimizde. Bunu da böyle çekiyoruz.
Böyle mi? Oo! <laughs> Defne!
Ben de. Ben de.
Babası bir de Defne yapsın.
Tut. Bir tane de sen yap.
Al al, daha top var içinde, bir dene bakalım.
Oradan değil, bir tanesini oradan değil. Heh, böyle tutacağız. Burası havada duracak böyle. Elini çevir, öbür türlü. Şöyle tut.
Hadi babası bir yapsın be.
İyice.
Yap, yap anneciğim. Bas.
İyice bastır. Bastır iyice.
Biraz daha bastır.
Öyle olmaz, öyle olmaz.
Oraya olmaz, oraya olmaz anneciğim. Bana yapma anneciğim, bana yapma. Hadi. Olmuyor mu?
Bebeğimi.
Göbeğine de yapma.
Hayır, öyle değil, öyle değil.
Öyle olmaz anneciğim.
Evet.
Bur buradan, buradan böyle tutabilirsin. Buradan da.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi bir de ben göreyim. Bastır. İncime tutma.
Bakayım.
Olmuyor. Baban yapsın bir kere daha olmazsa.
Yaptım.
Evet, şimdi bir daha bastır.
Tamam.
Al. Tut bunu.
Dur topunu alsın babası.
Tut bunu.
Hı.
Hadi.
O topu bana ver.
Hı?
Evet, atabilirsin şimdi.
Hadi bir kere daha deniyoruz.
Evet öyle. Evet, bastır. Biraz daha bastır.
Oo! <laughs> Çok güzeldi. Defne. Hadi arkadaşlara el salla da kapatalım. Sen biraz daha oyna sonra uyuyacaksın, olur mu?
Tamam.
Sen el salla buraya. Kameraya el salla.
Bay bay.
Kameraya el salla. Bay bay. İyi geceler arkadaşlar.